Evet arkadaşlar, kimlerle oynadığımıza, kimlerle burada zaman kaybettiğimize bakın. Hile ise bakın, Allah hilenin kralı. Yani daha sözün bittiği yerdeyiz yani. Ondan sonra da götlerini başlarına ayrı oynatırlar. Ben böyle oynuyorum, ben şöyle oynuyorum. Sabahın altısında hileyle giren bir zihniyet. Sabahın altısında. Düşünün yani P K devam ederken neler oluyor hızlı zamanda. Biraz ileri sarıyorum abi. Daha devamı var çünkü. Al reis. Alın bakın abi. Hakkınızı yedirmeyin. Böyle şerefsizlere. Böyle kancıklara. Para vererek dizdiğimiz çarlarla kimleri kesmeye çalışıyoruz? Bakın. Yani bu hak yemek değildir de bu şerefsizlik değildir de nedir?
Atak yapıyorum, damage yemiyor. Küp yemiyor. Küpü yiyince biz vuramıyoruz. Yani kardeşim böyle bir hile mi olur gözünü seveyim ya. Bu kadar da hilenin daniskası ya. Bu harbiden hilenin daniskası ya. Yüzsüzlük ya. Şuraya bak. Rezalet abi. Rezalet. Şuraya bak. Ondan sonra da Bırak, Brat karakteri kötü. Bilmem ne. Bir ton kelime, bizde bir şey yok. Nasıl yok? Damage yemiyorsun. Küp yemiyorsun. Bu kadar arkadaşlar. Takdir sizin. Takdir sizin.